Bitkilerime doğal takviye maya gübresi hazırlıyorum. Hem pratik hem etkili. Nasıl yapıyorum, hadi izleyelim. Önce 10 litre 35 derece suya 200 gram kuru maya, 1 su bardağı şeker ekliyorum. Bu mayayı aktive edip çoğalmasını sağlar. Matkap ucuna takılan mikserle iyice karıştırıyorum. 5-10 dakika sonra mayamız çalışmaya başlıyor. İşte bu köpük mikroorganizmaların şekerle beslenip çoğaldığını gösteriyor. Artık bu karışımı 200 litrelik gübre tankıma dökebilirim. Böylece tüm bitkilerim için canlı, besleyici bir takviye hazırlamış oldum. Bu karışım kök gelişimini destekler, yaprakları canlandırır. Toprağın mikrobiyal dengesini güçlendirir. Ayrıca kullandığım mikrobiyal gübrelerdeki yararlı mikroorganizmaları besler ve çoğaltır. Maya gübresini tüm sezon boyunca ayda bir kere serin saatlerde bahçeyi sularken bu şekilde verebilirsiniz. Maya gübresi ile ilgili tüm bilimsel detaylar açıklamada.